Herkese selam dostlarım. Hep bir FIFA 23 kariyer videosu ile sizlerle birlikteyim. Öncelikle buralardayken kanala abone olup videolarıma da like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde videomuza geçeceğiz. Bilmiş olduğunuz üzere yarı finalde Arsenal'i eledik. Artık Avrupa Ligi'nde arkadaşlar finale kaldık ve rakibimiz Barcelona'ydı. Kadromuzun son hali bu şekilde. Gerçekten moral olarak mutlu bir takımla beraberiz. Gerçekten çok güzel ilerleyen. Bilmiyorum 3. ilerliyoruz, kaçıncı bitireceğiz. Gerçekten benim de bir bilgim yok. Umarım güzel bir sıralamayla bitiririz. Fakat Avrupa'da finali kazanmak istiyoruz. Avrupa Ligi'ni Barcelona'yı kazanıp finali yenip geçip finalde artık güzel bir galibiyet almak istiyoruz arkadaşlar. Şimdi Sivasspor'la maçımız var arkadaşlar. Fenerbahçe Ümraniyespor karşısında tekrar kazandı. Sivasspor maçına hızlı bir şekilde çıkacağız. Saat 2.30'da olmasaydı maç iyiydi ama Attila Szalai 80 gücüne geldi bu arada. Diego Rossi 79, Emre Mor 75, Alioski 74. Bilmiyorum, bence gayet iyi. Güzel bir maç bizleri bekliyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde maçımıza geçiyorum. Orada yine muhteşem bir şekilde hata çıktı. Luka Modric'ten Alioski'ye, ondan Enner Valencia'ya. Enner Valencia direkleri kırdı. Emre Mor vur oğlum ona be. Abi ah be abi. Ulan nasıl kaçırdı Enner Valencia bunu ya? Taça çıkmış bak şu an görüyoruz. Görsel çok kötü arkadaşlar. Ama biliyorsunuz ki Sivas'ta da hava çok soğuk olduğu için oyuncularımız üşümesin. Şimdi verdik. İrfan. Enner. Abi offside mi ya? Gol be. Lan offside diye herkes bekliyor diye ben de bekledim. Gol be. Gol. Sevin oğlum be. Gol lan. Enner Valencia ya. İrfan Can Kahveci yalnız ekstranın ekstrası bir pas. Bakın nereden nereye gördü arkadaşlar. Muhteşem ya. Enner Valencia da nereden böyle dümdüz koşarken bir anda Enner Valencia ile buluştu top. Gayet güzel bir gol attık. Dakika 15'te gelen muhteşem bir golle devam ediyoruz şimdi. Ay, Enner Valencia alıyordu. Ay hocam hiçbir şey yok be. Azıcık temas ettik. Ne var bunda? Willian Arao. Abi ne avantajmış bu ya böyle. Ezyan ama Szalai. Şimdi hızlı bir atak şansı geldi. Luka Modric. Yine alay ediyor Luka Modric. Orta sahada muhteşem bir oyun. Modric verdi İrfan'a. Enner Valencia. Va. Oha kanka ya. Enner. Dostum. Yapma böyle Enner. Bu kaçacak gol mü? 3 de kişi varmış Rossi. Abi zaten hava ver. Yıldırım kullandı. Szalai vurur diye düşünmekteyim. Bravo Szalai. Yine bir atak şansı bize. Oo İrfan'a bak lan, şekilli şukulut diyor sanki ha. Verdi. Valencia. Muhteşem bir gol. Vamos. Abi işte bu ya. Enner Valencia'ya bir tebrik. Bak şimdi bak.
Başkanı arayacağım. Enner Valencia takıma özel bir yemek bak. Başkanı arıyorum şimdi. Alo. Başkanım. Yemek lazım takımımıza başkanım. Tamam, siz onu ayarlarsınız. Bir yerde yemek olsun. Yani Enner Valencia muhteşem bir futbol oynuyor arkadaşlar. Gerçekten takdire şayan ama iki tane ara koşu. Ya o pasları gören de yine tabii Selim Yasuoğlu farkı. İrfan Can Kahveci'nin de yeteneğini söylemek zorundayım yani bu durumda. Milan Ara orada. 33 maçta 28 gol. Ay alamadı lan. Emre Mor ama gidiyor. Emre. Oo gitti gitti gitti. Kardeşim sen oradan 3-5'e bir şeyler al da gel ya valla. Ey çok kötü oynadım. Ferdi gidiyor şimdi. Yalnız adamı harbiden abi ekmek almaya, yağ almaya falan yolladık. Abi offside yok mu? Ben offside diye kayıyorum mayıyorum ama. Abi ya. Vallahi offside diye biraz saçma oynadım ya. Ahmet Musa. Sivasspor Max Gradel'in golüyle asist yap. Moralimizi düşürdünüz beyler ya. Livakovic yalnız ortalara kadar geldi. Livakovic alman lazım onu. Abi Livakovic nasıl alamıyorsun oğlum? Geç şunu geç. 2-2 oldu maç ya. Gerçekten yazıklar olsun ya. Son dakika gol yiyip duruyoruz ya. Bu kadar saçma gol yenir mi arkadaşlar? Siz söyleyin ya. Yanlış devam ettirdiğim için böyle oldu sonuçlar ama şimdi ilerleyen bir Enner Valencia yalnız orada tehlikeli bir atak yapabilir. İrfan hadi. Yes! İşte bu kadar basit oğlum be. Yalnız Enner Valencia çok güzel pas attı. Aferin oğlum be sana. Aferin. İrfan seviniyor abi. İşte siz busunuz ya. Aferin takım. Bu kadar basit her şey ya. Valencia yalnız bak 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 burada dokundurmuyor bak kendine. Dokunsalar bitti iş. Ama İrfan. Hep İrfan ona yapardı. Bu sefer İrfan değil de Enner Valencia İrfan Can'a yaptı asisti. İrfan da 11. golüne imza attı diye düşünmekteyim. Yanlış mı biliyorum bilmiyorum. Abi yapmayın. Aferin Zalai. Bravo Modric'im. Şimdi önümüzde güzel bir atak şansı. Bravo Rossi. Bravo Rossi. Kimse yaklaştırmayın ha. Bravo Rossi. Bravo Rossi. Bir anda sprint daha geldi. Bir sprint daha. Ah Emre Mor açtı. Aferin Arao. Yapma be. Lan. Ay. Hadi be bizde kalsın. Bravo. Yani derler ya sidik zoruyla. Hoca bitir. Bak 2 dakika vermeseydi iyiydi.
Oh hoca bitir hoca. Oo, adam bir atak daha yaptıracağım diyor resmen. Bitir artık şu maçı ya. Oh be. Oğlum nasıl zorlu bir deplasman maçıydı bu ya. İkinci yarı adamlar abluka altına aldılar arkadaşlar. Onun farkındayım. Elim adına, bu da ligin gidişatına tabii ki Fenerbahçe adına etkileyici oldu ama zaten liderlik gitti. Şimdi Barcelona maçımız var arkadaşlar önümüzde. Barcelona ile muhteşem zorlu bir Avrupa Ligi maçı var ve maç öncesi bir konferansa gideceğim. Çünkü final maçı. Bunu kazanmamız lazım arkadaşlar. Finalinde Barcelona ile karşılaşacaksınız. Favori olan taraf onlar. Herhangi bir kadro veya ilk 11 değişikliği yapmayı düşünüyor musunuz? Bundan daha mı en iyi oyunumuzu oynayacağız. Kağıt üzerinde Barcelona daha güçlü. Fenerbahçe söyleyemem. Oyuncularımız iyi oynayacak arkadaşlar. Takımın hem iyi hem kötü sonuçlar aldı. Nasıl değerlendirirsiniz? Hayal kırıklığına uğradım. Takımın istikrarlı bir performans yakalamışsın. Abi takımı %100 mutlu ettik. Neredeyse. Rica edeceğim. Artık Barcelona abi final maçı var ya. Öyle diyelim. Final maçı Avrupa Ligi'nde şampiyon olma maçı. Bu maçı kazanmak istiyoruz. Barcelona'da forvet Lewandowski, Rafinha, Ferran Torres, De Jong, Kessie, Pedri, Christensen, Koundé, Roberto Hernandez. Abi çok zor maç. Ve artık final maçına başlıyoruz arkadaşlar. Eindhoven'da. Enner Valencia'nın ayaklarında top ve İrfan Can, Willian Arao, Luka Modric. Bakalım nasıl bir maç olacak. Gerçekten biz de merakla bekliyoruz. Emre Mor, Ferdi Kadıoğlu, Ferdi oradan Serdar'a, Serdar Willian Arao'ya. Willian Arao daha topu tutamıyor tabii. Karşısındaki gördüğü adamlar biraz tecrübeli adamlar. Baksana Luka Modric ama ne yapacak? Luka Modric hadi sen ne yapacaksın yani? Abi yapma. Livakovic dakikada 4'te gelen bu pozisyonu tutmayı başardı. Haydi bakalım takım yani çok zorlu maç arkadaşlar. Okey ben okeyim. Takım kaybederse de okeyim ama yani kaybetmesek daha iyi olur. Güzel bir futbol istiyoruz sadece. Çok zorlu bir şey istemiyoruz. Ama rakibin de Barcelona olduğunun hep birlikte farkındayız. Livakovic, Emre Mor güzel bir koşu göster. Artık al şu topları git bakalım. Emre, İrfan'a. İrfan. İrfan. Çizgi oyunlarını çok severiz. Ama İrfan Can Kahveci. Verdik İrfan'a. İrfan'ın yani şans eseri önünde kaldı. Ver. Ne? Hadi canım. Oyun kesinlikle Barcelona'da arkadaşlar. Bu ne oğlum? Adamın en iyi yerde şut çekecekken şut çektirmiyor adama oyun. Böyle bir saçmalık mı var?
Yani bu kadar olmaz arkadaşlar. Ben oyunun bir şekilde bak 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 oha abi. Abi bırakıp giderim ama yani. Abi oynamam ki. Adamın şut yerinde şut çekmedi adam. Böyle bir saçmalık var mı? Onlara gitse anasını satayım Lewandowski var ya kaleyi deşer deşer. Bize geldi mi böyle şeyler hep bir katakulli dönüyor. Emre Mor yetiş oğlum. Tamam güzel. Theo Hernandez çok hızlı abi. Bir de geldi Salah'ı sarı kart yedi. Çok güzel. Biz ne güzel oyunu çiziyoruz. Bravo Rossi. Bravo Rossi. Bravo Enner. Valencia! Gol lan. Gol. Abi nasıl bir zorlu maçsın sen ya. Enner Valencia var ya yani. Abi az önce Modric onu nasıl kaçırdı? Siz bana onu bir açıklayın. Ben bunun açıklamasını istiyorum. Saçma yani abi. Ama neyse ki Enner Valencia yine devrede. Galatasaray'a giderek hata yaptı. Ama yapacak bir şey yok. Zaten yine de elinden geleni yaptı. Hadi bakalım. Frank Kessie. Zorlu maç abi. Yani hala kaybedebiliriz iyi oynamazsak. Barcelona anladım yani rakip sıkıntı. Aferin Arao. Aferin Modric. Allah! Oğlum nasıl kapatıyorlar hemen orayı ya? Milisaniyede falan kapıyorlar ha. Ben baktığımda boş gözüküyor çünkü. Dön oğlum dön. Çok tehlikeli vallahi billahi beyler. Aferin lan Modric. Ama yani alıyoruz da gene adamda kalıyor bir şekilde. Ben de bu olaya işte tutuluyorum arkadaşlar. Offside yok mu? Kessiye. Abi acaba penaltı sandım var ya dedim penaltı. Ne olabilir dedim penaltı yani. Çok tehlikeli pozisyonlar arkadaşlar. Vallahi ne yapacağımızı artık şaşırıyorum. Artık şu maç bitsin diye bekliyorum. Gözlerim falan ağrıdı odaklanmaktan. Aferin. Çıkın önünden şu adamcağızın. Oh be ulan var ya dokunamıyordu öküz. Aferin lan İrfan. Aferin Rossi. Aferin. Yes lan. Yes lan yes yes. Konuş lan. Yeneceğiz dedik oğlum, yeneceğiz dedik. Aferin lan sana. Dur bakalım şimdi de burada izle maçı. Aferin be. Abi çok güzel be. Çok güzel be. Oh dedim ne oluyor artık yani bir gol lazımdı. Aferin lan. Huu. Bu kadar kısır bir oyun. Bu kadar atak yediğimiz, baskı yediğimiz bir oyun ki. Ha, insan garipsiyor artık arkadaşlar. Dakika 82 hala bir şey bitmiş değil. Barcelona rakibimiz. Onu unutmayalım yani. Onu unutmayalım.
Oo işte bak Barça abi. Barça farkı. Allah'tan bir dakika verdi. 2-1 oldu çünkü çok tehlikeli gitti, hemen topu aldı adam da. Ama galiba artık Avrupa Ligi'nin şampiyon takımı Fenerbahçe diyeceğiz. Avrupa'nın şampiyonu Fenerbahçe diyeceğiz. Avrupa'nın şampiyonu Fenerbahçe diyeceğiz. Takımımızı alkışlıyoruz arkadaşlar. 2-1 uçun oğlum çocuklar. Koşun oğlum çocuklar be. İşte bu kadar basit. İşte bu kadar basit. Avrupa Ligi'nin şampiyonu Fenerbahçe diyeceğiz. Koşun çocuklar, hak ettiniz bunu. Sezon boyunca Avrupa'da oynadığımız maçlarla bunu hak ettik çocuklar. İşte siz busunuz be. Sevineceksiniz artık, sevineceksiniz. Sizin sahneniz, sizin için, siz hak ettiniz bunu. Kameralar çekiyor, kameralar çekiyor. Takımımız şu anda ayaklandı. Avrupa Ligi'nin şampiyonu. Bunun için savaştılar. Sezon boyunca bunu istediler. Aferin sana be Diego Rossi. Aferin İrfan. Aferin Emre Mor. Kazandılar. Madalyalarını alıyorlar. Kupayı kaldıracaklar. Kaptanımız Serdar Aziz kupayı kaldırmaya geliyor. Herkese bir selam çakıyor şöyle. Selamlarını çaktı. Serdar Aziz'in ellerinde kupa. Oley! Artık kupa Fenerbahçe'nin. Alkışlıyoruz. Siz de ekranları başında arkadaşlarım. Sizler de alkışlıyorsunuz. Görüyorum. Ve gerçekten alkışlanmayı hak eden bir maç. Avrupa Ligi'nin şampiyonu Fenerbahçe. Nasıl mutlu, nasıl sevinçliyiz sizler de görüyorsunuz. Kaldırdık kupayı ve muhteşem bir atmosfer. Taraftarlara gidiyoruz takımımız. Herkes galibiyet için çok mutlu. Koşun oğlum çocuklar. Sizin bu kupa. Taraftarlarına götürdüler kupayı. Taraftarlarına sizin sayenizde dediler. Yes dediler. Antrenörleri olarak ben Selim Esoğlu. Ben de takımımla gerçekten gurur duyuyorum arkadaşlar. Havai fişekler havalara uçuyor. Avrupa Ligi. Avrupa'nın ikinci en büyük kupası. Kaleci Livakovic de poza geldi. Hemen hemen yatıyor böyle. Yatıyor, uyuttu. Barcelona'yı uyuttular. UEFA Avrupa Ligi şampiyonu Fenerbahçe Spor Kulübü. Antrenörlüğe geldiğimizden beri amaçladığımız iki kupadan bir tanesi Avrupa Ligi kupasıydı ve onu da almayı başardık. Şimdi UEFA Konferans Ligi'nde röportajımızı vereceğiz. Galibi olduğumuz Avrupa Ligi kupasının röportajında bakalım bize nasıl sorular gelecek. Gerçekten merak ediyorum. Artık şampiyon Fenerbahçe, kazanan Avrupa Ligi'nin şampiyonu Fenerbahçe. Yes! Mutlu coşkulu geleceğiz oraya. Evet. Hep burada bize kazık sayısı sorular sordunuz. Fenerbahçe <coughs> kupayı kazanmak nasıl bir duygu? Bu zaferi hiçbir şey engelleyemedi. Kutlayıp taktik tahtamıza döneceğiz. Kararlılık ve güç budur deyip. Ana yanlış koyduk lan. Ferdi'de ne kadar gol boyunca endişeniz oldu mu? Son anlarda gol yememiz bunun bilgisi yok. Endişeli değilim.
Barça defans hattına geçmek için ne kadar zorladı. Kendi oyunumuzu oynadık. Ondan bir şeyler öğrenebiliriz. Kolay değil. Kendi oyunumuzu oynadık deyip de yes be. Aferin lan takım size. Aferin lan. Avrupa Ligi'nin şampiyonu Fenerbahçe oldu. Arkadaşlar, sezon sonuna geldik. Sezonun sonunda Fenerbahçe'miz 3. tamamlıyor. 1 puan farkla Beşiktaş'la, ulan var ya. 1 puan farkla 3. olduk. Beşiktaş gidecek. Biz yine Avrupa Ligi'nde devam edeceğiz. Moralimiz bozuldu tabii ki. Maalesef ki. Şimdi bir de Avrupa Ligi'ni kazandık. Onu biliyorsunuz. UEFA Avrupa Ligi'ni de şöyle gösterelim. Kazananı Fenerbahçe Spor Kulübü oldu arkadaşlar. UEFA Avrupa Ligi'nin de çok güzel bir sezon geçirdik. Umarım Fenerbahçe antrenörlüğünden keyif almışsınızdır. Ben gerçekten oynarken çok keyif aldım. Şu anda bir duygulandım. Gerçekten duygulandım artık. Çünkü sezonun son maçıydı ve yeni sezonunu noktalıyoruz. Bruce, duygulandık. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Ben gerçekten çok keyif aldım arkadaşlar. Kanala abone olup videolarıma like atmayı unutmazsanız sevinirim. Sezonumuzun sonu, tüm hedeflerimize ulaşamamış olsak da performansımız genel tatminkar olduğunu düşünüyoruz. Önümüzdeki yıl daha büyük başarılara imza atacağını umuyor ve bu iş için hala en doğru isim olduğunuza inanıyoruz. Önümüzdeki sezon sizinle çalışmayı dört gözle bekliyoruz. Saygılarımızla demiş Fenerbahçe Yönetim Kurulu. Avrupa Ligi'ni kazanmış olmamız da tabii ki gerçekten güzel oldu. Videoyu bitireceğim ama yeni sezona geçmeden önceki bu transfer teklifi falan gelecek mi onlara bakacağım. Fenerbahçe ile ilerleyelim mi, ilerlemeyelim mi bilmiyorum. Yorumlardan bana onu söylerseniz gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar. İstediğiniz yeni bir takım varsa orada antrenörle devam edebiliriz ya da Fenerbahçe ile yine hedeflediğimiz o Şampiyonlar Avrupa Kupası'nı tekrardan oynayıp bir de Lig Kupası'nı alıp Ziraat Kupası'nı, bütün kupaları almaya bir sezon daha oynayabilirim sizler istiyorsanız. Umarım videodan keyif almışsınızdır arkadaşlar. Kanala abone olup videolarıma like atmayı unutmazsanız sevinirim. Yeni bir sezonda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın. Yorumlardan benimle iletişimde olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.